Bize değil, size gelsin bayramlar. Size gelsin kavgacı amcalar. Yeter ki karartmayın geleceğimizi. Göğsümüzde uyuttuğumuz duygularımız var bizim. Yarınlarımızın umutlarını sonsuzlaştıran. Körleştirmeyin o toz pembe hayallerimizi. Kavgaya yumruğunu sıkıp menfaatine kılıf arayanlar. Dilinden ateş korları saçarak hırsına esir olan, kara çamuru aratmayan öfke köleleri. Kullandığınız lugattaki bütün kem sözleri. Huzurumuza geleceğimize teminat olun. Olmazsanız öfkenizi başınıza çalın. Unutmayın, biz yarınlarımızda yarım adaletinizle ve yersiz kinlerinizle ve bıraktığınız enkazınızda boğulmak istemiyoruz. Geçmişimizle dövündürmeyin bizi, umutlarımızda övündürün. Size beslediğimiz sevgimizi, biz sizin teminatınızız. Esirgemeyin bizden sevgi gölgenizi, esirgemeyin. Yüreğini kocaman sandığımız, kalbi katran bağlamış dünün bizim gibileri. Selam vermeyi dahi esirgediniz birbirinizden. Ektiğiniz kinler kaçmıyor gözümüzden. Ne olur, ne olur zor değil ki. Çok şey istemiyoruz sizden. El ele tutuşmayı öğrenin. Öğrenin artık bizden. Öğrenin artık bizden. Öğrenin.